Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere hayatımızdan giden birinin tekrar geri gelmesi için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Bu işlem hayatınızdan giden kişiyi size sevgi ve aşkla geri getirmeye yarayan bir işlem. Bu işlemi yapmamız için aşağıda yazdığımız yerlere isim, doğum tarihi ve anne isimlerini yazıyorsunuz. Üst kısma sizin, alt kısma da, yani üst kısma sizin, alt kısma da karşı tarafın bilgilerini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bu işlemi yaptıktan sonra 20-25 günlük bir süreçte her şey tamamen yoluna girecektir. Bu arada ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimize Ercüment Hocam Instagram kanalında, şurada yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşırlarsa o kişilere ücretsiz yıldızname bakımı yapabiliriz. Ve bizi takip etmeleri şartında yapıyoruz bakımı. Takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere iş yerinde bereket işlemi yapacağız. İş yerinde bereket işlemi nedir? Haklarınızın açılması, müşterinizin bolca gelmesi ve istediğiniz kazancı elde etmek için yapılan bir rızık yazısıdır. Bu yazı yazıldığında 20-25 günlük bir süreçte tamamen sorun problemleriniz ortadan kalkar. Aile ve haklarınız düzelir. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Bakımımızı da yaparız. Her türlü yardımcı da oluruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.